Sevgili öğrenciler merhabalar, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ragıp Şahin. Matsev Yayınları sekizinci sınıf soru bankasını çözmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda cebirsel ifadeler ve özdeşlikler bölümüne başlayacağız. İlk test ile diğer konulara ait testlerin çözümlerini açıklama kısmındaki linkten, sağ üst köşedeki kartlar bölümünden ya da web sitem ragıp şahin nokta com nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki yeni videolar yüklendiğinde haberdar olasınız, videoları kaçırmayasınız. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diye sorulmuş. A çarpı A, burada tabanlar eşitse üstler toplanır kuralını kullanacağız. Üslü ifadelerde öğrendiğimiz A'nın üzerinde bir olduğu için bir artı birden iki, A üzeri iki, bu ifade doğru. dört x çarpı beş x, burada da katsayıları çarpacağız ve bilinmeyeni çarpacağız. dört çarpı beş yirmi yapıyor. X çarpı x ise x'lerin kuvvetleri yine bir, bir olduğu için toplamları iki. yirmi x kare, bu ifade doğru. üç a kare çarpı a üzeri beş. A üzeri beşin katsayısı bir. üç kere bir üç, katsayı doğru. A kare ile a üzeri beşin çarpımı ise tabanlar eşit üstler toplanır kuralına göre a üzeri yedi olması gerekir. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Dördüncüsünde iki kere üç altı, katsayısı altı olması lazım. Burada beş yazıyor. Bu ifade de yanlış. İki tanesi doğrudur bu eşitliklerden. Cevabımız Bursa. İkinci soruyla devam ediyoruz. Dikdörtgensel bölgenin alanı hangisidir? Dikdörtgenin alanı kısa kenar ile uzun kenarın çarpımıyla bulunur. Dolayısıyla iki x artı beş ile üç x artı ikiyi çarpacağız. Çünkü kısa kenarımız iki x artı beş, uzun kenarımız üç x artı iki. Dağılma özelliğini kullanacağız. iki x ile üç x'in çarpımı altı x kare, iki x ile ikinin çarpımı artı dört x, beş ile üç x'in çarpımı artı on beş x, beş ile ikinin çarpımı ise artı on. Burada benzer terimler var. Bunları düzenlememiz gerekiyor. Artı dört x ile artı on beş x'i düzenlerseniz artı on dokuz x yapar. X kareli terim altı x kare ve sabit terim artı on. Bu ifade A şıkkında, cevabımız A. Üçüncü soru. Bir sayının üç katının beş eksiğinin, bir sayının üç katı üç x, beş eksiği eksi beş ile kendisi ile çarpımı, kendisi dediği x. Bu sayıları çarpacağız. X ile üç x'i çarptığımızda üç x kare, x ile eksi beşi çarptığımızda ise eksi beş x buluyoruz. Bu ifade D şıkkında, cevabımız Denizli.
Dördüncü soru. on beş a kare b ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşit değildir diye sorulmuş. Bu ifade, bu soruda şıklardan gidebiliriz. A şıkkına bakıyoruz. beş kere üç on beş. A kare için iki tane A lazım. Burada bir tane A var, iki tane B var. Cevabımız A şıkkı. Diğerlerine de bakalım. üç kere beş on beş. A çarpı A A kare ve B, yani on beş A kare B eşit. C şıkkı üç kere beş on beş. A çarpı A A kare ve B. on beş A kare B, bu da eşit. D şıkkı on beş zaten katsayı olarak verilmiş. A çarpı A A kare ve bir de ne var? B var. Bu da yine eşit. Cevabımız A şıkkı. Beşinci soruyla devam edelim. Cebirsel ifadesi için hangisi yanlıştır? Terim sayısı beştir denmiş. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş. Bu ifade doğru. İki farklı değişkeni vardır. Bakıyoruz A var bilinmeyen. Değişken dediğimiz bilinmeyendir. Bir de B var. İki tane. Bu ifade de doğru. Katsayılar toplamı eksi yedidir. Her terimin mutlaka katsayısı olacak. A kare B'nin katsayısı bir. A B karenin katsayısı yine bir. Eksi beş A'nın katsayısı eksi beş. yedi B'nin katsayısı artı yedi ve eksi on birin katsayısı kendisi eksi on bir. Toplarsak eğer bir artı bir eksi beş artı yedi eksi on bir. Toplayalım. bir, bir daha iki. yedi ile topladık dokuz. beş çıkarttık dört. on bir çıkarttık eksi yedi. Bu ifade de doğru. Sabit terimi sekizdir demiş. Sabit terimi eksi on bir olacak. Yanlış olan ifade D şıkkı. Altıncı soru. Cebirsel ifadesinin en sade hali. En sade demek bütün işlemleri yapıp benzer terimler varsa toplayıp çıkartıp en sade halini bulmamız gerekiyor. X ile iki x'i çarptık. iki x kare. X ile artı biri çarptık. Artı bir x. bir yazmamıza gerek yok. Eksi üç çarpı iki x eksi altı x. Eksi üç çarpı artı bir eksi üç. Burada benzer terimleri gördünüz. Artı bir x ile eksi altı x toplarsanız eksi beş x yapıyor. X kareli terim iki x kare, eksi beş x sabit terim ise eksi üç. Terim sayısı üçtür. bir, iki, üç. Doğru. Katsayılar toplamı eksi altıdır. iki eksi beş eksi üç. ikiden beş çıktı eksi üç. Eksi üç daha eksi altı. Doğru. X'in katsayısı eksi dörttür. Yanlış. Eksi beş olacak. Sabit terimi eksi üçtür. Sabit terim eksi üç. Doğru. Cevabımız C şıkkı.
Yedinci soru, bir çıkarma işlemi verilmiş. Tam sayılarda çıkarma işlemini nasıl yapıyorsak cebirsel ifadelerde de aynı şekilde yapacağız ama sadece benzer terimleri. Buradaki çıkarmayı toplamaya çeviriyoruz. Kendisinden sonra gelenlerin işaretini değiştiriyoruz. Mesela x karenin işaretini eksiye, yedi x'in işaretini de yine eksiye çeviriyoruz. Sonra benzer terimler üç x kare eksi x kareden dolayı iki x kare olacak. Artı beş burada sabit terim. Dolayısıyla bununla yapılacak bir işlem yok. Eksi yedi x de benzer terim olmadığı için yok. Yani eksi yedi x artı beş olarak cevap bulunmuş oldu. X'li terimin katsayısı yedidir. Yanlış. Eksi yedi olması lazım. dört terimlidir. Yanlış. üç terimli. Sabit terimi beştir denmiş. Sabit terimi beş. Doğru. Katsayılar toplamı on dörttür denmiş. iki eksi yedi artı beşten sıfır ediyor. Bu da yanlış. Cevabımız C şıkkı yine. sekizinci soruya geldik. Yine çarpma işlemi görüyoruz. Dağılma özelliğini kullanarak yapacağız. X çarpı x kare x küp. X çarpı üç x artı üç x kare x çarpı artı iki artı iki x şeklinde. Sonra eksi beş ile aynı şeyleri çarpacağız. Eksi beş çarpı x kare eksi beş x kare eksi beş çarpı artı üç x eksi on beş x eksi beş çarpı artı iki eksi on şeklinde. Benzer terimler varsa düzenleyelim. X küplü ifade yok. Zaten bize x'li terim sorulmuş. O yüzden direkt x'li terimlere bakalım. Hiç zaman kaybetmeyelim. Artı iki x eksi on beş x artı iki x eksi on beş x. E artı iki ile eksi on beş toplarsak ne yapıyor? Eksi on üç. Bilinmeyenimiz de x. X'li terimin katsayısı eksi on üç. Yani cevabımız A şıkkı. Dokuzuncu soruya geldik. Bir modelleme verilmiş çarpma işlemi. Çarpma işlemi dikdörtgenin alanıyla özdeşleştirin. Kısa kenar çarpı uzun kenarla bulunuyor biliyorsunuz. Dolayısıyla modellemelerde de verilen dikdörtgensel bölgenin kısa kenarıyla uzun kenarını bulup çarptığınızda modellenen çarpma işlemini bulmuş olursunuz. Mesela bu şekilde şurası x olarak verilmiş, o zaman burası x. Kısa olanlar bir olarak verilmiş görüyorsunuz. Burada da bir, burada da bir. O zaman buraya da bir yazacağız. Kenarımız x ile birin toplamı, yani x artı bir oldu kısa kenar. Uzun kenar için şurası x, şundan dolayı bakın şöyle. Buralarsa şundan dolayı bir, bir, bir. Yani burası x ile üç tane birin toplamı x artı üç. Kısa kenarımız x artı bir, uzun kenarımız ise X artı üç olacak. X artı bir çarpı x artı üç yani D şıkkı. Devam edelim. onuncu sorudayız. Yine bir modelleme sorusu verilmiş. Yine aynı mantıkla yapacağız. Kısa kenar çarpı uzun kenar şeklinde. Bakıyoruz, burası x, burası bir, bir, bir. Dolayısıyla burası x artı üç. Aynı şekilde diğer tarafa bakalım. Burası x, bir, bir, bir. O zaman burası da x artı üç. Kare çıktı. Karenin alanı iki kenarın çarpımıdır. Yani x artı üç çarpı x artı üç şeklinde yazılır. Bir şeyin kendisiyle çarpılması demek ise karesinin alınması demektir. X artı üç çarpı x artı üç dediğimiz ifade x artı üçün karesine eşittir. Yani cevap Denizli. on birinci soruya geldik. Boyalı bölgenin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Boyalı bölgenin alanı şu A'dan B ile şuradaki B'yi çıkartarak kısa kenarını bulmuş olacağız. A eksi iki B şeklinde. Uzun kenarını da yine A'dan B'yi çıkartarak bulacağız. A eksi B şeklinde. Cevabımız A eksi iki B çarpı A artı iki B olacak. Ancak bu şekilde şıklarda yok. Çarpma işlemini yapalım. A çarpı A, A kare, A çarpı eksi B, eksi A B, eksi iki B çarpı A, eksi iki A B, eksi iki B çarpı eksi B artı iki B kare. Benzer terimlerimiz var burada. Katsayılarını toplarsak eksi üç, bilinmeyenlerimiz A ve B. A kare eksi üç A B artı iki B kare şeklinde cevabımız bulunacak. Cevap C şıkkı. on ikinci soru. dokuz x kare artı ax artı on altı eşittir üç x artı b'nin karesi denmiş. Yukarıdaki eşitlik tüm değerler için sağlanıyorsa a artı b aşağıdakilerden hangisidir? Tüm değerler için sağlanıyorsa bu özdeşlik demektir. İkisi birbirine eş demektir. Sağ taraftakini açarsak, yani üç x artı b'nin karesini alırsak üç x'in karesi dokuz x kare, A artı b'nin karesi özdeşliği iki terimin toplamının karesi özdeşliği. Birincinin karesi dokuz x kare artı ikisinin çarpımının iki katı üç x ile b'yi çarptık üç x b, iki katını aldık altı x b artı ikincinin karesi yani b kare. Neye eşit verilmiş? dokuz x kare eşittirin diğer tarafına da bunları yazalım. dokuz x kare artı ax artı on altı olarak verilmiş. Buradan şunu anlıyoruz. Bakın x kareler dokuz x kare dokuz x kare birbirine eşit, yani özdeş. B kare neye eşit olacak o zaman? on altıya eşit olacak. B kare eşittir on altı ise B nedir? dörttür. B eşittir dört. B yerine dört yazarsak şurada altı x b, altı kere dört yirmi dört, yirmi dört x yapıyor. yirmi dört x dediğimiz ifadede buradaki a x'e eşit olmalı. O zaman a dediğimiz ifadede yirmi dört olacak. A yirmi dört, B ise dört. Bunların toplamı soruluyor. İkisinin toplamı yirmi sekiz eder. Cevabımız C şıkkı. Geldik on üçüncü soruya. Çevresi on iki x artı dört olan karenin alanı nedir? Karenin çevresi bir kenarın dört ile çarpılmasıyla bulunuyor. O halde on iki x artı sekizi dörde bölebilmem gerekiyor. Nasıl böleceğiz? Önce ortak çarpan parantezini alacağız. on iki x artı sekizi dörde bölebilmek için dört parantezine alabilmem lazım. Burayı dört çarpı üç x şeklinde yazıyorum on iki x yerine. sekiz yerine de dört çarpı iki yazıyorum. Dikkat ederseniz ikisinde de şu anda dört çarpanı var. dört parantezine aldık. Buradan üç x geldi. Buradan iki geldi. Aralarında toplama işlemi vardı. Dolayısıyla üç x artı iki oldu. Bölü dört diyorum. Neden? Çevreyi dörde böldüğünüzde bir kenarı elde edersiniz. dörtler birbirini götürdü. üç x artı iki olarak bulundu. Bir kenar. Alan bir kenarın karesi alınarak bulunuyordu. O zaman alanı hesaplarken üç x artı ikinin karesini alacağız. üç x'in karesi dokuz x kare. İkisinin çarpımının iki katı. üç x ile ikiyi çarptık altı x, iki katı on iki x ve ikincinin karesi artı dört şeklinde bulunuyor. Cevabımız C şıkkı. on dördüncü ve bu testin son sorusundayız. Çarpanlarından biri değildir denmiş. Şuraya alalım ifadeyi. sekiz a kare artı b artı altı, pardon şurası çarpı b artı altı a b kare. Çarpanlarını ayıralım. sekiz a kare b nasıl oluşmuş olabilir? iki çarpı dört çarpı a çarpı a çarpı b. A kare dediğimiz a çarpı a'dır. iki çarpı dört çarpı a çarpı a çarpı b artı altı a b kare için iki çarpı üç çarpı a çarpı b çarpı b şeklinde tüm çarpanlarını yazdık. Şimdi ortak olanlara bakalım. İkisinde de iki var. iki aldım. İkisinde de a var. A'yı da aldık. İkisinde de b var. B'yi de aldık. iki A B parantezini almış olduk. Birinci terimde dört ve a çarpan olarak kaldı. Yani dört a.
İkinci terimde ise üç ve b kaldı çarpan olarak, yani üç b. İkisinin arasında toplama işlemi vardı. Buraya da toplama işlemini koyduk. Çarpanlarımız neler? iki çarpanımız A çarpanımız, iki A da çarpanımız, B çarpanımız, iki A B de çarpanımız, A B de çarpanımız, dört A ve üç B ayrı ayrı çarpan değildir. Parantez halinde dört A artı üç B de çarpanımızdır. O halde dört A artı üç B çarpan, iki B'yi şurada iki çarpı B'den iki B çarpanımız, eksi iki. iki çarpanımızsa eksi iki de çarpanımız olabilir. Eksi iki çarpı eksi bir şeklinde buraya yazabiliriz. dört A diye çarpanımız yok. dört A artı üç B vardı. Dolayısıyla cevap A şıkkı oluyor. Bu soruyla test birin çözümlerini bitirmiş olduk. Videonun başında söylediğim gibi yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açın. Ayrıca Instagram hesabı matragtv'de takip ederseniz çok memnun olurum. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.